İnsanın yıllarca korktuğu şeyin başına gelmesi tuhaf. Değil mi? Başıma gelse yaşayamam diyorsun. Sonra başına geliyor. <laughs> Ama sen ölemiyorsun.
Korktuğumuz şey daha başımıza gelmedi. O terapistin sürekli söylediği sis perdesi dağıldığında, Nedim her şeyi hatırladığında gelecek.
İşte ya o sis perdesi kalktıysa, ya Nedim zaten hatırlıyorsa?
Saçmalama. Hatırlıyor olsaydı şu anda köşk çoktan başımıza yıkılmıştı.
Bu çok hızlı olurdu değil mi? Çok kısa sürerdi.
Bir şey mi ima ediyorsun sen? Bir şey mi söyledi sana?
Ya Nedim kısa olmasını istemiyorsa? Ya yılların acısını tek seferde değil ama her anın tadını çıkara çıkara, yavaş yavaş çıkarmak istiyorsa? Ya yıllarca bizim onu oynadığımız gibi oyun oynuyorsa bize anne? Senin yıllardır tıkır tıkır işleyen planın gibi onun da bizimle ilgili planları varsa? Nedim yıllarını elinin altındaki kurban gibi geçirdi. Ya şimdi zalim olma sırası ona geldiyse?
Geldik Nedim Bey.
Vallahi sabaha kadar konuşsak boş. Cevap Nedim'de. Ve eğer korktuğum gibiyse o isteyene kadar bize ne yapacağını öğrenemeyeceğiz.
Kurbanlık koyun değiliz biz. Bir şey yapmak zorundayım.
Ne yapacaksın anne?
Güç, güç demek baban demek. Önce babanı geri almalıyım. Ben Nedim'in karşısında amcasının eski karısı olarak duramam. Eğer Agah benden boşanırsa biz bu savaşı daha başlamadan kaybederiz.
Ya nasıl oldu da bu bıçak yere düştü? Ben gidip bu bıçağı yerden aldım. Çok özür dilerim yani gerçekten.
Cenk.
Özür dilerim. Ben ben nasıl eğilip yerdeki bıçağı Nedim'e veririm? Vallahi canilik bu, vahşet.
Artık eli hepten taşın altına koyma zamanı geldi. Ali, çek kenara.
E babam bu keskin U dönüşünü nasıl karşılayacak peki? Hiç şüphelenmeyecek mi senden?
İşte o yüzden o dönüşünü ben yapmayacağım ki. Baban yapacak.
Anaoğlu boğaz keyfi.
Basıldık.
Güzel. Çok güzel. Hava da güzel. İyi de hava almışsınızdır artık.
Evet, ben yeterince hava aldım. Biraz da siz alın.
E oğlum?
Ee baba?
Neler kaynatıyordunuz bakalım annenle?
Hiç. Öyle dertleştik biraz.
Biraz da babanla mı dertleşsen acaba?
Belki sen benimle dertleşmek istersin. Boşanmak üzere olduğumuzu biliyorum.
Evet ya. Nedense şu sıra boşanan boşanana.
Bak baba, anneme boşanma protokolünü yollarken sen...
Blöf yaptı.
E madem biliyordun, neden imzaladın o protokolü baba?
Evlilik poker masasına konmaz oğlum. Hele hele hayat arkadaşınla kumar oynamaya kalkarsan... o masadan kimse kazanarak kalkamaz. Bu dediğimi unutma. Kendi evliliğinde de unutma. Oğlum, hadi gel. Gel şöyle oturalım biraz. Gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.